Ya çocuklar rica etsem şu gözümü açabilir misiniz arkadaşlar?
Hiç gözünü de açmayın, nereye gittiğimizi de görmesin.
Oktay burnumu kaşıyacağım.
Olmaz Sinan Bey.
Ahmet sen izin verir misin?
Olmaz Sinan Bey.
Lan oğlum burnum kaşındı diyorum ya.
Olmaz Sinan Bey.
Allah Allah. Ali bunları sen nasıl yetiştirdin ya? Nasıl tipler bunlar ya? Ya biraz bilgi ver. Tam nereye gidiyoruz ya? Bir ufak bir bilgi ver ya.
24 ay önce bana inanmamıştın. Şimdi onu göstereceğim sana.
Oğlum bu yaptığını hayat boyu unutmayacağım bak.
Sinan.
Hayat boyu unutmayacağım.
2 saniye gözünü açma.
Ya ne acayip inatçı bir insansın.
Oflu inadı. Hatırladın mı burayı?
Biz burada film çekmiştik değil mi?
Evet, burası orası.
Doğru, stadyum vardı. Sen dönmüştüm sana.
10.000 kişinin yaşayacağı bir site oldu burası.
E peki nasıl bitirdin kardeşim?
Arkasında ekip çalışması var, takım çalışması, ruhu var. İnanmışlığın başarısı var burada. İnanacaksın, inançla çalışacaksın. İnat olmazsa zaten başarı da olmaz.
Ağaoğlu My World Europe'da muhteşem final. 300 dairelik son paket açılıyor. Daireniz sizi bekliyor.
Ayırdığım son 300 daire de şimdi satışa çıkarıyorum.
My World Europe projesi emlak konut güvencesiyle Ağaoğlu tarafından yapılmaktadır. Ağaoğlu, yaşam mimarı. 444 6 777.